Bir sonraki derste korbanot yani kurbanlar hakkında, özellikle de korban todah yani şükran sunusu hakkında bilgi edineceğiz. Kasım ayında Goyim'in Gregorian takviminde gerçekleşen şükran günü değil, her gün gerçekleşen bir şükran günü. İşte bu yüzden Yahudiler şükran gününü kutlamazlar. Çünkü yılda sadece bir kez değil, her gün Haşem'e şükretmekle yükümlüyüz. Ve şükran sunusu adı verilen bir kurbanımız vardı. Korban Todah. Peki bu korban Todah'ı bugün nasıl uygularız? Bu korban Todah her gün yapılırdı. Ancak şartları vardı. Şartları nelerdi? Bu şartları karşılıyorsanız korbanı getiren kişi siz olabilirdiniz. Şartlar şunlardı. Birincisi, hayati tehlike arz eden bir krizi atlatmış olmanız gerekiyordu. Neredeyse bir tür kaza geçiriyordu veya bir kaza geçirdi. Ama Rav Haim Kaşlon tıpkı Rav Haim'in babası gibi ciddi bir yara almadı. Mucizevi bir şekilde kurtuldu. Neredeyse 40 yıl önce çok daha gençken bir araba kazası geçirdi. Direksiyonda uyuyakaldı ve feci bir araba kazası geçirdi. Arabası havada defalarca takla attı ve araba tamamen ezilerek hiçbir şey kalmadı. Tamamen hurdaya döndü. Halk geldi, hemen yardım çağırdılar. Kurtulan var mı diye arabayı kesmeleri gerekti. Onlar keserken adam şaşkınlıkla orada duruyordu. Efendim, lütfen yolumuzdan çekilin dediler. Adam, hayır ben o arabadaydım diye cevapladı. Nasıl yani? Araba hurda yığını, içindeki ölmüştür. Adam, hayır o arabadaki bendim dedi. İmkansız, üzerinizde çizik bile yok. Şimdi o zamanlar henüz Torah'ı ve mitzvotu tutmuyordu. Ancak o araba kazasından sonra diyor ki, Hakadosh Baruhu yani kutsal olan beni kurtardığına pişman olmayacaksın. Beni kurtardığına pişman olmayacaksın. Ve son 40 yıldır hayatını Torah'a, mitzvota, kutsallıkla dolu bir aile kurmaya adadı. Dolayısıyla hayatında risk olan bir kişi bir korban yani adak getirmelidir. Veya bir kişi hapisten çıkan kişi korban todah yani bir şükran kurbanı getirmelidir. Benzer riskli durumlarda da bu uygulama geçerlidir. Örneğin 3 gün boyunca hasta yatan veya tehlikeli bir deniz yolculuğuna çıkan kimseler de şükran ifadesi olarak korban todah getirmelidir.
Çöle gitmek veya denizi aşmak gibi tehlikeli bir yolculuk da korban todah sunmayı gerektirebilir efendim. Peki bu korban todah günümüzde nasıl uygulanır? Birkat hagomelimiz var muhterem cemaat. Bu şartlardan herhangi birine sahip olanlar, yani hastanede bulunanlar, 3 gün boyunca hasta ve yatalak olanlar veya tehlikeli bir yolculukta ya da bir tür yaşam riski altında bulunanlar, bu şartlardan herhangi birine sahip olan herkes sinagoga gidip hahamına, haham birkat hagomeli yapmam gerekiyor demelidir. Bu bereket geleneksel olarak Tora'yı okuduğumuzda okunur ve yani bu adak bir korban toda, yani şükran adakları bir şükran sunusu olarak günümüzde de bir şekilde yerine getirilmeye devam ediyor. En azından bu şükran duaları, yani birkat hagomel, yani kurtuluş hamdu bir nevi onun yerine geçiyor. Ya da bir çeşit telafi ediyor diyebiliriz, değil mi? Günümüzde bu şükran ifadesi böyle yerini buluyor ve bu geleneği sürdürüyoruz. Bu diğer adaklardan, korbanot, yani kurbanlardan, sunulardan farklıdır. Çünkü Tevrat farklı türde ekmekler, bisküviler veya gofretler getirilmesini özellikle belirtiyor. Ve tam 40 adet ekmekten bahsediyor. Burada küçücük çöreklerden falan bahsetmiyoruz kesinlikle. 40 parça kocaman devasa ekmekten bahsediyoruz. Bu adakla tam 40 tane getirilmesi gerekiyor. Bütün bunları ne kadar sürede yiyeceksiniz? 4'ünü kurban etmeniz, kalanını ise tüketmeniz gerekiyor. Ne kadar süreniz var? Sadece o gece. 2 gününüz yok. Hepsini o gece bitirmelisiniz. Tanrı neden bu süreyi kısaltıyor? Aksine bu kadar çok ekmek ve eti neden verdi? Bütün bunları kim yiyecek? İşte mesele tam olarak bu. Zira o gece hepsini tüketme yükümlülüğünüz var. O kadar vaktiniz yok. Bu mucizeyi yaşayan kişiyi herkesi davet etmeye zorluyor. Haşem, yani Tanrı neden herkesi davet etmenizi ve bu partiyi yapmanızı istiyor? Mucizeleri ilan etmek için. Evet, mucizeleri ilan etmek için. Aman Tanrım, neler oluyor böyle? Neden buradayım? Bu da neyin nesi? Vay canına, 40 parça ekmek. Bakın şu korbana, bakın şu ete. Bütün bu insanlar da kim? Neler oluyor? Ah, duymadınız mı? Haşem onun hayatını kurtardı. Nasıl birdenbire ev sahibi için Tanrı'nın neler yaptığına dair harika şeyler duymaya başlıyorsunuz. Her gün Tanrı'nın mucizeleri hakkında bir Torah dersiniz, yani bir Tevrat dersiniz olduğunu hayal edin.
Geri aldığı milyonları. Tanrı'nın beni kurtardığını hayal edin. Çöldeydim. Bir aslan neredeyse öldürüyordu. Yılan yakaladı mı? Tanrı beni kurtardı. Tanrı beni kurtardı. Vay canına. Ertesi gün anlamıyorsunuz. Araplar taş atıyordu. Durmadan. Tanrı beni kurtardı. Ertesi gün Naziler saldırdı. Amansızca. Tanrı beni kurtardı. Hastaydım, ölüyordum fakat Tanrı beni kurtardı. Nasıl mı? Mucize. Her gün Tanrı beni kurtardı. İnanılmaz değil mi? Düşünsenize. Her gün Hakadosh Baruch Hu'nun bu kişiyi nasıl kurtardığını göstermek için bir olay olduğunu hayal edin. Her gün birinin kurtarıldığını hayal edin. Her gün. Bu sadece bir kez değil. Bu yüzden her gün birden çok kez olabilir. Hakadosh Baruch Hu bunu bir sürü insanı davet etmek zorunda kalacağınız şekilde yapılandırmış. Bu ekmeği yemeleri gerekiyor. Bu eti tek bir gecede yemeleri gerekiyor. Bu geceden sonra her şey yasaklanır. Dolayısıyla bu bizi Yüce Tanrı'nın adını kutsamaya yöneltir. Peki ama Yüce Tanrı'nın adını kutsamak neden bu kadar önemli? Talmud'da, Hagiga'da, daha doğrusu Maseçet Hagiga'da şöyle der. Eğer bugün Yüce Tanrı'nın adını kutsamadıysanız bilin ki doğmanızın hiçbir anlamı yoktur der. Gerçekten de hiçbir anlamı yoktur. Hiçbir değeri yoktur. Yüce Tanrı'nın adını kutsamadıysanız başaramadınız. Onun adını ilan etmediyseniz doğmanızın anlamı yoktu. Çünkü doğma sebebiniz buydu. Tanrı'nın adını kutsamak. İnsanlar heyecanla gelecek hafta şu özel mitzvayı yapıp kidduş yaparım diyor. Hayır, anlamıyorsunuz. Gelecek hafta mitzva yapıp kidduş yapmanız güzel ama bunu her gün yapmalısınız. Her gün kidduş için bir yol bulun. Kidduş yapmanın en iyi yolu Torah öğrenmek, öğretmek ve başkalarının teşuva yapmasına yardım etmektir. Bu dünyadaki en büyük Tanrı'nın adını yüceltme eylemidir. Hikayeler anlatabilirsiniz. Peki ya mucizeler? Her gün hikaye anlatmak gerekir. Fakat insanların pişmanlık duymasına yardım etmek için dersler veya farklı kanallardan videolar paylaşırsınız. Bunlar onun ismini duyururken Tanrı'nın adını kutsamanın yollarıdır. Gemara, Tanrı'nın adını duyurursanız iyidir, duyurmazsanız hayatınızın bir anlamı yoktur der. Gelecek için heyecanlanmak güzel olsa da bu sizi her gün, her an gayenizi gerçekleştirme sorumluluğundan muaf tutmaz. Her gün bunu yapmalıyız ya da en azından Sürekli olarak yapmaya gayret etmeliyiz, çabalamalıyız, uğraşmalıyız. Bir haham olarak her Yahudi için bu mitzvanın zorunlu olduğunu belirtmeliyim. Bu tüm Am İsrail üyelerinin bayramı onur ve neşeyle kutlamasını sağlar. Kimça de Pişa'nın önemi herkesin bayramda gerçek simca yani mutluluğu yaşamasını sağlamanın temel halaha olmasından gelir.